Arkadaşlar bu sefer dışarıya çıkıyorum. Şans dileğine güneş açıyormuş. Üf, güneş açılsın ya. Dur şurayı bir aydınlatalım bu yolları da. Görebilem geceleri. Böyle yalnız bitmiyor arkadaşlar bunlar, biliyor musunuz siz? Tamam. Bunu yanımızdan almayalım. Aha inek. Açlığımızı gidermek için. İnek üzgünüm. Lan vurabiliyor muyuz buna? Lan ineğe vuramıyoruz. Elim, elim boşaltmam lazım. Elim boşalmıyor mu? Elim boşalmıyormuş. La. Sana neden bir şey yapamıyorum? Gerizekalı. Lan. Hiçbir şey olmuyor lan hakikaten. La inek. E inek öyle yapıyor. O zaman ben neden bir şey yapamıyorum yine? Yine oh sana iyi. O sana iyi yine iyi cıvıttın ha. Ne lan? O dışarıya çıkamıyormuşuz engel. Aha. Arkadaşlar görüyorsun, görmüyor. Aya bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aya bakın. Altta ay var. Yukarıda güneş.